İkinci sezonun ilk bölümü görsel anlamda çok güzel bir sahneyle başlıyor. Ağaçların arasından geçerek Winterfell'e ulaşan bir kuzgun görüyoruz. Önceki sezonun sonunda Jacaerys Velaryon annesine destek toplamak için kuzeye gönderilmişti. Genç prens bu görevinde ejderhası Vermax ile Vadiye, üç kız kardeşe, Beyaz Liman'a ve Winterfell'e uçmuştu. Yeni sezonun ilk bölümünün ilk sahnesinde Jace'i Winterfell Lord'u Cregan Stark'ın yanında görüyoruz. Bu sırada arka planda Cregan Stark konuşuyor. Kuzey'in Sur'a olan sorumluluğunu ve bunun önemini anlatıyor. Ayrıca gece nöbetinin nasıl asker topladığına değiniyor. Diyardaki suçluların gönderilmesine ek olarak Torrhen Stark'ın getirdiği bir gelenekten bahsediyor. Torrhen Stark, Fatih Aegon döneminde yaşayan son kış kralıydı. Bu da House of the Dragon'daki olayların yüz otuz yıl öncesine denk geliyor. Torrhen Stark diz çöken kral olarak bilinirdi. Ordusu ile Fatih Aegon'un karşısına çıkmıştı. Ama Kara Harren ve dokuzuncu Mern Gardener'ın kaderini öğrenip Aegon'un üç ejderhasının görkemine tanık olduktan sonra diz çöküp onu kral olarak kabul etmişti. Torrhen Stark'ın getirdiği gelenek ise kışın hemen öncesinde Winterfell'deki her on adamdan birinin Sur'a gönderilmesi. Bu kitaplarda var olan bir gelenek mi yoksa dizi mi ekledi emin değilim. Maalesef unuttuğum birçok şey var. Ama eğer dizinin yaptığı bir ekleme ise gerçekten güzel bir dokunuş olmuş. Diyarın geri kalanı ciddiye almasa da Stark'ların Sur'a olan görevlerini ne kadar önemsediğini biliyoruz. Kuzeyliler zor koşulların yarattığı zorlu adamlar olarak tarif ediliyor. Böyle bir gelenek de bu cümlenin ne kadar doğru olduğunu gösterir. Jace annesine destek olunmazsa Hightower'ların tahtı gasp edeceğini ve diyarın kendi kendine yok edeceğini söylüyor. Bütün bunların birinci sezon finalinin hemen sonrasında gerçekleştiğini anlıyoruz. Çünkü Jace'in Fırtına Burnu'nda yaşananlardan haberi yok. Cregan Jace'e yeminini unutmadığını ama kış geldiğinde kuzeyin Sur'u olan sorumluluğunun tahta olandan daha ağır bastığını söylüyor. Burada bazı farklılıklar var. Ateş ve Kan'da da Cregan Stark hemen yardım edemeyeceğini söylüyor. Ama kitaplardaki sebebi kendi halkını kışa hazırlamak. Bu da hasatların toplanması anlamına geliyor. Cregan Stark kraliçe için ordu toplayamıyor çünkü o oradaki askerlerin kış hazırlıklarında yardım etmesi gerekiyor. Dizide ise Lord Stark'ın güçleriyle Sur'a gittiğini görüyoruz. Kış boyunca Sur'un savunmasına yardım etmesi gerektiğini söylüyor. Jace de askerlerin yabanıllar ve soğuğa karşı mı savaşacak diyor. Burada Cregan Stark başka bir tarihi olaya değiniyor. Bu da Kral Viserys'ten önceki kral olan Jaehaerys'in gençliğinde kuzeye yaptığı bir gezi. Kraliçe Alysanne de bu geziye katılmıştı ve ejderhası Silverwing ile Sur'a uçmuştu. Bu gezi sonrasında kraliçe ejderhasının Sur'u sevmediğini söylemişti. Kuzeyden gelen soğuk rüzgarlar ejderhanın sinirle kükremesine sebep olmuştu. Kraliçe Alysanne üç defa Silverwing'i Sur'un kuzeyine doğru uçurmaya çalışmış ama üç seferde de ejderha bunu reddetmiş ve yönünü güneye çevirmişti. Daha önce her emrini yerine getiren ejderhanın böyle karşı koyması Alysanne'i huzursuz etmişti. Cregan bunları anlatırken Sur'un ötesini görüyoruz. Jace'e Söyledikleri biz Sur'u ejderhaları korkutan şeylerden korumak için buradayız anlamına geliyor. Bunlar hakkında ne düşündüğümden emin değilim. Bariz bir şekilde ilk sezondaki Viserys ve Rhaenyra arasında geçen hançer ve vaat edilen prens olaylarının devamı gibi hissettiriyor. Genel olarak diziyi Game of Thrones'a bağlamaya çalışmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Özellikle de vaat edilen prensin dizide nasıl sonuçlandığını düşününce. Ayrıca bazı küçük detaylar beni rahatsız etti. Hiç önemli şeyler değiller ama bahsetmezsem rahat edemeyeceğim. Cregan babam Jaehaerys ve Alysanne'i ağırladı diyor. Bu zaman açısından pek mantıklı durmuyor. Çünkü bu gezi yetmiş yıl öncesinde gerçekleşti. Onları ağırlayan kişi de Lord Elric Stark'tı. Bu kişi Cregan'ın büyük büyük babası oluyor. Ayrıca Alysanne de gezinin bu kısmında yalnız. Ama Cregan Jaehaerys'in ejderhası Vermithor'un da orada olduğunu söylüyor. Bu sadece Silverwing'in başına gelen bir olaydı. Bu tarz detaylar pek bir şey değiştirmiyor ama değinmeden edemedim. Sonrasında Cregan Stark kendi güçleriyle gelemeyeceğini ama öncü bir birlik göndereceğini söylüyor. Bahsettiği grubun ismi de Kış Kurtları. Tamamen yaşlı erkeklerden oluşan bir ordu. Bu kuzeyin farklı bir geleneği. Kış gelmek üzere olduğunda kuzeydeki yaşlı erkekler gençlerin erzaklarını tüketmemek için evlerinden ayrılırlar. Bu insanlar savaş, görkem, macera ve zenginlikler uğruna ölmeyi göze almışlardır. Bu geleneğe Fatih Aegon'dan sonra ne oldu bilmiyoruz. Aegon Westeros kralı olduktan sonra Kralın Barışı isimli bir kanun ile lordlarının kendi aralarında savaşmasını yasaklamıştı. Ama yüz otuz yılına gelindiğinde bu yaşlı askerler için bir fırsat doğmuştu. Ateş ve Kan'da kış kurtlarına Haraberodi lakaplı Lord Roderick Dustin önderlik ediyor. Grupta eski zırhlar ve yıpranmış deriler giyen iki bin atlı Kuzeyli'den oluşuyor. Jace bu teklifi kabul ettikten sonra sahnenin başında uçan kuzgunun taşıdığı mesaj ikiliye ulaşıyor. Yazanları okuduktan sonra Cregan Stark'ın yüz ifadesi değişiyor. Ne yazdığını duymasak da kuzgunun mesajı büyük bir ihtimalle Lucerys'in ölüm haberini taşıyordu. Cregan Stark'ın aktörünü görmek beni bir anda şaşırttı. Karakterin yirmi bir yaşında olması gerektiğini biliyorum ama gördüğüm çizimlere o kadar alışmışım ki bir anda garip hissettim. Ateş ve Kan'daki resimleri bile elli yaşındaki bir adama benziyordu. Daha doğru olan versiyonu dizideki tabii. Bu sahnelerde Cregan ve Jace'in arasında pek bir sıcaklık göremedik. Bir Lord'la Prens'in arasında geçen resmi konuşmaya tanık olduk. Ateş ve Kan'da onların hızlıca arkadaş oldukları ve kardeşlik yemini ettikleri yazıyordu. Lord Cregan Jace de hayatını kaybeden küçük kardeşini görüyordu. Belki de bunları dahil edebilecek bir zaman kalmamıştı. Sonraki sahnede ejderha kayasına inen bir ejderha görüyoruz. Binici Rhaenys Targaryen, ejderhada Meleys. Deniz üzerinden yaptığı bir devriyeden dönüyor. Yorgun olduğu belli oluyor. Tam ejderhasından inerken Daemon sahneye giriyor ve ejderhana bin ayrılıyoruz diyor. Burada bazı değişiklikler olduğunu görüyoruz. Kitapta bu zamanlarda Daemon ejderha kayasında değil Harrenhal'da. Savaşın başlangıcında siyahlar en güçlü oldukları bölge olan nehir topraklarında ordularının toplanabileceği bir üsse ihtiyaçları olduğuna karar vermişlerdi. Aegon'un taçlandırıldığı haberi diyara yayıldıktan sonra Daemon hemen Caraxes ile Harrenhal'a uçup kaleyi eline geçirmişti. Aemond Lucerys'i öldürdüğünde de Daemon Harrenhal'daydı. Ama Daemon dizide Ejderha Kayası'nda ve Rhaenys'e kral topraklarına gideceklerini, orada Vhagar'ı birlikte öldüreceklerini söylüyor. Oğula oğul diyor. Biraz olumsuz olacak ama bu sahnede beni rahatsız eden birçok şey vardı.
Daemon gerçek Daemon gibi hissettirmedi. Tabi bu aktörün suçu değil, tamamen senaryodan kaynaklanıyor. Daemon gençliğinde hırçın, başına buyruk, önce hareket edip sonra düşünen biriydi. Ama Ateş ve Kan'da ejderhaların dansına gelindiğinde yaşlı, tecrübeli ve her adımını planlayan bir kişiye dönüşmüştü. yirmi yıl önceki Daemon bu olaya böyle bir tepki verebilirdi. O yüzden Rhaenys'in söylediği sözler çok yersiz hissettiriyor. Kitaptaki Daemon yıllar içinde değişmişti. Gençliğindeki aşırı özellikleri tamamen kaybolmamıştı ama bilge biri haline gelmişti. Ama dizide gördüğümüz Daemon hala ilk sezonun ilk bölümünde gördüğümüz aşırı özgüvenli, şımarık prensi andırıyor. Belki de planları sezon boyunca onu yavaş yavaş değiştirmek ama savaşın başlangıcında böyle bir Daemon görmek bir hayal kırıklığı. Çünkü Daemon siyahların en büyük güçlerinden biri. Ayrıca Daemon, Vhagar bile olsa birebir dövüşten çekinip başkalarından yardım isteyecek biri de değil. Bu da beni ayrı bir şekilde rahatsız etti. Bu sırada Rhaenyra'nın kayıp olduğunu, Daemon'un da bu yüzden hala Ejderha Kayası'nda olduğunu öğreniyoruz. Bence Daemon burada yine karakterinin dışında bir şey söylüyor. Savaşı sadece bana bıraktı diyerek Rhaenyra'nın yokluğundan şikayetleniyor. Ben Daemon'un hayatı boyunca böyle bir savaşı beklediğini düşünüyorum. Ateş ve Kan'da da buna ne kadar hazır olduğunu görebiliyorduk. O yüzden Rhaenyra yastan dolayı kaçmış olsa bile Daemon'dan harekete geçmesini beklerdim. Rhaenys kızı Laena'nın ölümünü örnek göstererek Rhaenyra'ya biraz zaman vermesini söylüyor. Bu başarılı oluyor çünkü Daemon Laena'nın kaybını ve onun etkisini anlıyor. Sonrasında Daemon da ona eline fırsat geçmişken Aegon'un bütün soyunu yaksaydın belki de bugünlük hayatta olabilirdi diyor. Tabi bu da ilk sezonun dokuzuncu bölümünde yaşanan bir olaya gönderme. Viserys öldüğünde Yeşiller darbeyle tahtı ele geçirmişti. O sırada kral topraklarında bulunan Rhaenys kaçmayı başarmış ve ejderhası Meleys ile Aegon'un taç giyme törenini mahvetmişti. Ama Rhaenys orada onları öldürüp bir akraba katili olmak yerine kaçmayı tercih etmişti. Rhaenyra ve Syrax'i bir tepede görüyoruz. Bu fragmanda gördüğümüz bir sahneydi. Rhaenyra üzgün bir şekilde oğlu Lucerys'in öldürüldüğü fırtına burnuna bakıyor. Sonraki sahnede bir tersaneye gidiyoruz ve Lord Corlys Velaryon'u görüyoruz. Bir işçi onu karşılıyor ve deniz yılanını tamirde olan gemisine götürüyor. Aralarında garip bir gerginlik olduğu belli oluyor. Sonrasında adam Lord Corlys'e gemide bulduğu bir hançeri veriyor. Lord Corlys de Lucerys'e vermek için hazırlatmıştım diyor. Adam ise varisinizin başına gelenler çok kötü lordum diyor. Bu kişinin Lord Corlys'i kurtaran kişi olduğunu öğreniyoruz. Sonrasında da isminin Alyn olduğunu öğreniyoruz. Alyn ismini duyunca inanılmaz bir şok yaşadım. Kitapta var olan bir karakter ama kendisi yetişkin bir adam değil, on üç on dört yaşında bir çocuk. Lord Corlys'in gerilmesinden gördüğümüz gibi Alyn'in onun piç çocuğu olduğunu varsayabiliriz. Belki de Rhaenys'ten çekindiği için onu hayatı boyunca sakladı. Neden böyle bir değişiklik yapıldı pek anlamıyorum. Addam ve Alyn kitapta Laenor Velaryon'un piç oğulları olduğu iddia edilen iki karakterdi. Tabi insanlar onların aslında Laenor'un değil Corlys'in piçleri olduğundan şüpheleniyordu. Bu değişiklik Addam'ı nasıl etkileyecek merak ediyorum. Alyn'in yaşı değişmiş olsa da Addam'ın genç olması gerek. Aynı şekilde devam edip Corlys Velaryon'un bir diğer piç oğlu diyebilirler.
Belki de onu gördüğümüz Elie'nin oğlu yapabilirler. Çünkü yaşını kendi oğlu olabilecek kadar büyütmüşler. Böyle bir değişiklik gerekli miydi pek anlamıyorum. Ama umarım yanılıyorumdur. Kral topraklarına geçiyor. Önce Ejder Çukuru'nu, sonra da Kızılkale'yi görüyoruz. Her tarafta Hightower armalı şövalyeler ve askerler var. Surlarda da ejderhalara karşı kurulan akrepler var. Rhaenys'in Boğaz'da yaptığı gibi Aemond'un da kral toprakları etrafında ejderhası Vhagar ile devriyeye çıktığını görüyoruz. Sonrasında Kraliçe Helena'yı odasında buluyoruz. Yanında da kızı Jaehaera oynuyor. Kral Aegon odaya giriyor ve Jaehaerys nerede diye soruyor. Jaehaerys onun altı yaşındaki oğlu. Aegon onun konsey toplantısına katılmasını istiyor. Ama Helaena dersini bölme diyor. Sonra da gizemli bir şekilde farelerden korkuyorum diyor. Tabi Ateş ve Kanı okuyanlar neden bahsettiğini biliyor. Ama onun etrafındaki insanlar garip bir şekilde bakıyor. İlk sezonda da Helaena'nın böyle sahneleri vardı. Benim yorumum dizideki Helaena parça parça geleceği sezebiliyor ama bu sezgilerin tam olarak ne ifade ettiğini anlayamıyor. Sonraki sahnede Alicent Hightower ve yüzünü göremediğimiz bir arkadaşı YouTube'da anlatamayacağım şeyler yaparken görüyoruz. Sonrasında kişinin Sir Criston Cole olduğunu öğreniyoruz. Belki de Alicent'in eteğinin altında kaybettiği beynini arıyordur. Açıkçası Rhaenyra ile yaşananlar sana hiçbir şey öğretmedi diye sormak istiyorum ona. Alicent ona bir daha bunu yapamayız diyor. Bu da bunun kesinlikle tekrarlanacağına işaret ediyor. Bu ikinci sezon için tahminlerimin arasındaydı. George ve yapımcılar kendi karakterleri arasında paralel çizmekten hoşlanan varlıklar. Kitapta Rhaenyra ve Criston Cole'un arasında yaşananlar kesin değildi. Ama ilk sezonda birlikte oldukları gösterilince Alicent ve Cole arasında da böyle bir ilişki olacak diye içimden geçirmiştim. Bu ayrıca karakterlerin iki yüzlülüğünü göstermek için basit bir yol. Hem Alicent hem de Criston Cole ilk sezonda Rhaenyra'nın oğullarının piç olduğunu, onlardan birinin demir tahta geçmesinin tanrıları öfkelendireceğini söyleyip duruyordu. Burada Alicent kendi inancının karşı olduğu bir şey yapıyor ve bunun farkında. Criston Cole da ikinci kez yeminini bozuyor. Belki de ilkinden sonra daha kolay gelmiştir. Alicent ve Cole küçük konseye doğru ilerlerken fare tuzakları kuran ve kesinlikle hiç şüpheli olmayan birini görüyoruz. Küçük konsey toplanıyor ve Kral Aegon oğlu Jaehaerys'i konseye getiriyor. Otto da sanki bir şeylerin farkındaymış gibi kızı ve Sir Criston'a bakıyor. Toplantıyı başlatan Otto, vadi ve kuzeye gönderilen kuzgunlara cevap gelmediğini söylüyor. Bu da Jacaerys Velaryon sayesinde. Fırtına toprakları da Aemond'un Lord Baratheon ile yaptığı evlilik anlaşmasından sonra Yeşillere katılmıştı. Burada araya girip bir şey söylemek istiyorum. Yeşillerin Lucerys'in ölümüne verdiği tepkiyi görseydik daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Böylece olayın büyüklüğü daha iyi anlatılabilirdi bence. Bunu bu bölümde yapmanın biraz zor olduğunu anlıyorum çünkü ilerisini anlatıyor. Ama birinci sezonun onuncu bölümüne sıkıştırmayı başarsalar güzel olurdu. Prens Jaehaerys tarafından işkence edilen Tyland Lannister, kardeşi Jason'ın güçlerini toplamaya başladığını söylüyor. Eskişehir'de de Lord Ormund Hightower kendi ordusunu toplamaya başlamış. İlk fırsatta nehir topraklarına doğru yola çıkacaklarını öğreniyoruz. Bütün bu önemli bilgiler sunuluyor ama Kral Aegon bunları pek ciddiye almıyor. Gülerek Jaehaerys'in Tyland Lannister'la uğraşmasını izliyor. Bu noktada da Alicent'in müdahale etmesi gerekiyor. Velaryon donanmasının boğaza yaptığı barikatın kral topraklarını etkilemeye başladığını öğreniyoruz. Bu sırada Yeşillerin hala bir gemici başına ihtiyacı var. Demir Adaların genç lordu Dalton Greyjoy düşünülüyor.
Bu sırada da Prens Aemond konseye katılıyor. Alicent onu görünce rahatsız oluyor. Belki de Lucerys'i öldürdüğü için ona kızgın. Aemond girer girmez nehir topraklarında bir üsse ihtiyaçları olduğunu, buna en uygun pozisyonun da Harrenhal olduğunu söylüyor. Onun karakteri de Daemon'a paralel bir şekilde gitmeye devam ediyor. Aegon'un Sunfire ile savaşa gitmeye hevesli olduğunu görüyoruz. Burada da konseyi ona bunun mantıklı olmadığını anlatmaya çalışıyor. Otto sabır göstermelisiniz dese de Aegon'un memnuniyetsizliği belli oluyor. Konseyden sonra Kraliçe Alicent Larys Strong ile karşılaşıyor. Aralarında gergin bir konuşma gerçekleşiyor. Larys konseyden önce onu görmek için geldiğini ama onun müsait olmadığını söylüyor. Bu da Sir Criston ile aranda geçenleri biliyorum anlamına geliyor. Sonrasında da bütün hizmetkarları sorguladığını ve aralarındaki hainlerden kurtulduğunu söylüyor. Alicent'e yeni hizmetkarlarınızı özellikle dikkat ederek seçtim diyor. Bu da her hareketini izliyorum anlamına geliyor. Sonrasında Alicent banyoya giriyor ama Larys Strong'un sözleri aklından çıkmıyor ve hizmetkarlarını gönderiyor. Rhaenyra da Syrax ile fırtına topraklarında uçmaya devam ediyor. Balıkçıların toplandığı bir sahil görüyor ve oraya iniş yapıyor. Balıkçıların ağlarına Arrax'in kanatlarının takıldığını görüyoruz. Rhaenyra hemen koşuyor ve kanata bakıyor. Orada Lucerys'in pelerinden geriye kalanları buluyor ve ağlamaya başlıyor. Oğlunun cesedine ulaşamayacağını ve ondan geriye sadece bunun kaldığını anlıyor. Kral topraklarında ise Aegon halkının şikayetlerini dinliyor. İlk gelen kişi koyununun vergi için alındığını söylüyor. Cömert bir kral olduğunu göstermek isteyen Aegon da ona geri vereceğini söylüyor. Burada Otto Hightower'ın araya girmesi gerekiyor. Her çobanın koyununu geri verirsek ejderhalar ne yiyecek diye soruyor. Otto ve Aegon'un arasındaki çatlakları görebiliyoruz. Sadece savaşa değil, onu ilgilendiren her şeye tedbirli ve hesaplı bir şekilde yaklaşan Otto, Aegon'un istediği gibi yönetmesine izin vermiyor. Tepkilerinden kralın rahatsız olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca ilk sezonda Otto'nun ona ne kadar sıkı ve ciddi davrandığını hatırlıyoruz. Kralın büyük babası ile geçmişten kalan sorunları da olabilir. İkinci olarak Velaryon barikatından şikayetlenen bir tüccar, ondan sonra da demircileri temsil eden biri geliyor. Bu kişi savaşa hazırlığın onlara pahalıya patladığını söyleyerek taştan altın istiyor. Aegon da ona istediğini veriyor. Bu sefer Otto'nun ona engel olmasına da izin vermiyor. Bütün bunlar yaşanırken de uzaktan Larys Strong onları izliyor. Büyük bir ihtimalle kral ve eli arasındaki sorunları not alıyor. Onu bir sonraki sahnede harekete geçerken görüyoruz. Önce kralın yolunu kesiyor ve konuşmak istiyor. Tahta oturduğunuzda bana Kral Jaehaerys'i ve Viserys'i hatırlattınız diyerek onu övüyor. Sonra da kralın aklına Otto Hightower hakkında şüpheler yerleştiriyor. Larys Strong yine kendi oyununu oynamaya devam ediyor. Alicent Hightower odasında babasını bekliyor. Aralarında küçük bir tartışma geçiyor. Alicent Otto'dan kral ve konseyin yanında kendi fikirlerini baltalamaması gerektiğini, böyle giderse yakında ne Aegon'un ne de Aemond'un onu dinleyeceğini söylüyor. Alicent barış peşinde ve hala Viserys'in Rhaenyra değil Aegon'un tahta geçmesini istediğini düşünüyor. Aksini umuyordum ama bu yanlış anlaşılmayı bütün dizi boyunca hatırlatmaya devam edecekler galiba. İlk sezonda yapılan hatalardan en büyüğünün bu olduğunu düşünüyorum. Yapımcılar da bunun peşini bırakmayacak gibi gözüküyor.
Alicent Otto'ya hevesi kaçana kadar Aegon'un hükmetmesine izin verelim, sonrasında da kontrolü elimize alır ve zaferi kazanırız diyor. Otto da ona katılıyor ama zafere giden yolun şiddetten geçtiğini hatırlatıyor. Tabi ikisi de Larys Strong'un Aegon'un kulağını doldurmaya başladığından habersiz. Akşam oluyor ve Velaryon donanması bir gemiyi durduruyor. Gemide Mysaria'nın saklandığı ortaya çıkıyor. En son gördüğümüzde o kral topraklarındaydı ve Larys Strong'un adamları onun evini yakmıştı. Kral topraklarından kaçmaya çalışırken yakalanan beyaz solucan Daemon'a getiriliyor. Daemon ise onu gördüğünde öfkeleniyor. Ne zamandan beri Otto Hightower'a sır satıyorsun diye soruyor. Mysaria ise sadece altın verdiğinden beri diyor. Öfkelenen Daemon bu sefer Mysaria'yı suçluyor. O da doğru bir tespitte bulunuyor. Düşmanların ulaşamayacağın bir noktada olduğu için beni suçluyorsun diyor. Sonra da Otto Hightower beni kullandı, ona sadakatim yoktu diyor. Daemon onu zindanlara gönderiyor. Sonrasında da Erryk Cargyll ile konuşuyor ve neden Aegon'u öldürmedin diyerek onu suçluyor. Daemon hakkında önceki söylediklerim burada geçerli. Karakter olması gerektiği gibi değil bence. Bu da beni sezonun geri kalanı için gerçekten endişelendiriyor. Ayrıca Mysaria'nın rastgele bir şekilde eline düşmesinden bahsetmiyorum bile. Rhaenyra en sonunda Ejderha Kayası'na dönüyor. Konsey toplanıyor ama o hiçbir şey duymuyor. Sadece Aemon Targaryen'i istiyorum diyor. Daemon ise Mysaria'nın yanına gidiyor ve ona bir teklif sunuyor. Bundan sonra da beni oldukça duygulandıran bir sahne var. Bu sahnenin bende böyle bir tepkiye sebep olacağını hiç tahmin etmiyordum. Rhaenyra odasında beklerken görevinden dönen Jacaerys onun yanına geliyor. Ciddi ve saygılı bir şekilde görevini anlatmaya çalışıyor ama bitiremeden ağlamaya başlıyor. Sonra da Rhaenyra ona sarılıyor. Kitabı okuduktan sonra Rhaenyra sevmediğim karakterlerden biriydi. Ama dizi bu hislerimi nötrleştirdi. Bütün başına gelenleri tekrar gözden geçirdikten sonra kötü hissediyorum. Dizide biraz daha büyük dursalar da Lucerys öldüğünde on dört yaşındaydı. Jacaerys ise on beş yaşında. Büyük bir ihtimalle Jacaerys için de inanılmaz bir suçluluk hissi taşıyordur. Çünkü bu görevi öneren kişi oydu. Başlarına gelen şeyler çok trajik. Sonrasında sırayla gösterilen iki sahne görüyoruz. İlkinde Ejderha Kayası'nda Lucerys Velaryon için bir cenaze töreni düzenleniyor. İkincisinde ise Alicent bir septe giriyor. Alicent önce Allyria Florent, sonra da Viserys Targaryen için birer mum yakıyor. Ejderha Kayası'nda da önce Jacaerys bir çeşit kıyafeti, sonra da onun kucağındaki Joffrey oyuncak bir atı ateşe atıyor. Alicent bir muma daha bakıyor. Rhaenyra da Lucerys'in kıyıya vuran pelerinini ateşe atıyor. Alicent de son olarak Lucerys Velaryon için bir mum yakıyor. Bu da oldukça beğendiğim bir sahneydi. Cenaze töreni oldukça duygusaldı ve Lucerys'in ölümünün Alicent'i de etkilediğini görüyoruz. Yeşillerin bu olaya tepkisini görmek isteme sebeplerimden biri de buydu aslında. Çünkü kitapta Alicent haberi duyunca ağlıyor. Ama bu sahnede aynı görevi gerçekleştirmeyi başarmış bence. Alicent'in yaktığı mumlardan ilki Allyria Florent isimli birine aitti. Kişinin kim olduğunu bilmiyorum. Ama internette birkaç yere baktım ve insanlar onun Alicent'in annesi olduğunu düşünüyor. Bu sahne sonrasında Ejderha Kayası'ndan bir balıkçı teknesi ayrılıyor. Sonra da Daemon'u kral topraklarının kapılarında görüyoruz. Orada devasa bir şehir muhafızına bir kese altın göstererek şehre giriyor.
Adam da onu görünce eski kumandanı olduğunu anlıyor. Daemon ona Hightower'lardan nefret ediyormuşsun diyor. İkili birlikte Myseria'nın Kızılkale'de görev yapan ajanlarından birinin yanına gidiyor. Kendisi de bir fare avcısı. Daemon ulaştığında peynir yiyor. Bundan sonra da Daemon'un yanındaki askerin kan olduğunu anlıyoruz. Fare avcısı ya da peynir Kızılkale'de çalışıyor ve zalim Maegor'un kale altına inşa ettiği tünelleri çok iyi bildiğini söylüyor. Daemon peynire bir kese altın veriyor, sonra da onlara hedeflerinin Prens Aemond olduğunu söylüyor. Peynir ise ya onu bulamazsak diyor ve sahne bitiyor. Bu metni bölümü izlerken yazıyorum. Bütün bunlar beni sonradan yaşanacaklar için endişelendiriyor. Eğer kan ve peynir de yanlışlıkla gerçekleşen bir olay olacaksa gerçekten hayal kırıklığına uğrayacağım. Aemond ve Criston Cole birlikte şarap içip savaş planları yapıyor. Aegon gibi Aemond da harekete geçmek istiyor. Tabii onun planları abisine göre daha planlı ve daha mantıklı. Criston Cole da ona katılıyor. Ama Aegon'un Otto ve Alicent'in elinde bir kukla olduklarını düşündükleri için planlarını harekete geçiremiyorlar. Aemond ve Cole ejderhaların arasında bir savaşın kaçınılmaz olduğuna inanıyor. Otto ve Alicent'in de bu çatışmayı hala barışçı bir şekilde çözmek istediklerini düşünüyorlar. Criston Cole Rhaenyra'ya sallamadan bu sahnenin geçmesine izin vermiyor. İkilinin planlarına göre ilk önce taç topraklarının diz çökmesi gerekiyor. Bu da ileriki bölümler için bir hazırlık. Sonrasında odaya Otto Hightower giriyor ve Aemond ile konuşmak istediğini söylüyor. Cole ayrıldıktan sonra Otto, Aemond'a arkasından gizlice planlar yapmaması gerektiğini söylüyor. Ona biraz daha sabır göster ve dürtülerini kontrol altına al diyor. Bu sırada Kan ve Peynir de Maegor'un tünellerinden gizlice Kızılkale'ye giriş yapıyor. Taht odasından çıkıyorlar ve Kral Aegon'u arkadaşları ile içerken buluyorlar. Etraftaki muhafızlar da bir anda ortaya çıkan bu ikiliden hiç şüphe duymuyor. Kan ve Peynir'in kalede kaybolduğunu ve rastgele bir şekilde Kraliçe Helena'nın odasını bulduğunu görüyoruz. Peynir bıçak altında Helena'yı tutuyor. Kraliçe ise tamamen bir robota dönüşüyor. Peynir uyuyan ikizleri göstererek erkek olanı göster diyor. Helena kolyesini vererek onları kurtarmaya çalışıyor ama bu başarısız oluyor. Sonrasında tekrar hangisi erkek diye soruyorlar. Bu sefer Helena Jaehaerys'i gösteriyor. Kan ve Peynir çocuğun kafasını keserken Helena kızı Jaehaerys'i alıp annesinin odasına kaçıyor. Odaya girince de Criston ve Alicent'in birlikte olduğunu görüyor. Ne oldu diye sorulunca da sadece oğlanı öldürdüler diyor. Kan ve Peynir'i mahvettiklerine inanamıyorum. Birkaç hafta önce bazı sızıntılar oldu. Dayanamayıp okumuştum. Sonrasında da umarım bunlar doğru değil demiştim. Ama hepsi doğru çıktı. Bu olay iç savaştaki en önemli olaylardan biriydi. Belki de ilerideki olayların bu kadar vahşileşmesinin sebebiydi. Ayrıca izleyenler için de kızıl düğün etkisi bırakacak bir potansiyele sahipti. Ateş ve Kan'da çoğu olayın doğruluğu tartışılır. Ama kitabı açıp bu kısma bakarsanız George'un kelime kelime olayların nasıl gerçekleştiğini yazdığını görebilirsiniz. Senarist ve yapımcıların yapması gereken tek şey de buydu. Helena'nın garipliği ve duygusuzluğu kitaplarda olan bir şey değil, diziye ekliyor. Kan ve Peynir hangisini öldürelim diye sorunca onlara kolyesini rüşvet olarak vermeye çalışıyor. Sonrasında sanki Jaehaerys ismini unutmuş gibi oğlanı öldürdüler diyor. Kitaplarda hangisini öldürelim diye sorunca Helena Kan ve Peynir'e onun yerine beni öldürün diye yalvarıyor. Ama dizideki Helena sadece izliyor.
Dizinin en önemli olaylarının yanlışlıkla gerçekleşmesinden gerçekten çok sıkıldım. Alicent Viserys'in sözlerini yanlış anlıyor. Aemond yanlışlıkla Lucerys'i öldürüyor. Kan ve peynir hedeflerini bulamıyor ve rastgele kralın çocuklarının odasına denk geliyor. Meğer asıl hedef de Aemond'muş. Gerçekten çok tembelce seçimler ve hikayeye hiçbir şey katmıyorlar. Sadece kaliteyi azaltıyorlar. Ayrıca Maelor nerede? Neden karakterleri diziden atıp duruyoruz? Maelor'un varlığı bütün kan ve peynir olayına ayrı bir katman katıyor. Maelor, Aegon ve Helaena'nın üçüncü çocukları. Kitaptaki kan ve peynirde o da mevcut. Kan ve peynir seçim yapmaya zorladığında Helaena o küçük olduğu için ve ne olduğunu anlamaz diye iki yaşındaki bebeği Maelor'u seçiyor. Kan ve peynir ondan sonra yine Jaehaerys'i öldürüyor. Olaydan sonra Helaena ölmesi için seçtiği Maelor'un yüzüne bile bakamıyor. Onunla alakalı başka bir önemli olay da var. Ama bu onun da çöpe gitti anlamına geliyor. Ayrıca Alicent kısmı da var. Criston Cole ve Alicent'in bir ilişkisi olması umurumda bile değil. Ama bunun neden kan ve peynir etkilemesi gerekiyor? Kitaplarda Alicent de bu olayın bir parçası. Kan ve peynir Kraliçe Helaena'nın yatmadan önce çocuklarını büyük annelerinin yanına götürdüğünü biliyor. O yüzden ikili direkt olarak Alicent'in odasına gidiyor. Hizmetçisini öldürüp kraliçenin ellerini ve ağzını bağlayıp bekliyorlar. Alicent de kızı ve torunları odasına gelene kadar dehşet içinde orada bekliyor. Bu olay sadece Helaena'da değil Alicent'te de büyük bir travma bırakıyor. Geri kalan hayatını değiştiren bir olay. Ama bunların hepsi çöpe gitti. Bu dizileri yapan insanlar neden sadece ana materyali takip etmiyor asla anlayamayacağım. Bölümle alakalı bazı problemlerim vardı ama yine de düşüncelerim çok olumsuz değildi. Ama kan ve peynirin bu şekilde işlenmesi tamamen fikrimi değiştirdi. Umarım sezonun geri kalanını da aynı şekilde mahvetmezler.